Bak nereye biliyor musun? Buraya atlat.
Aa, Anıl, Anıl, Anıl lan Anıl.
Buraya atlat, buraya.
Anıl lan Anıl.
Buraya atlat, deli misin? Bağırma, atlat.
Abi şu an oyunda iki tane arkadaşım var.
Ciddi misin? Vururuz.
Vallahi onlar kesin Granus'a atlayacaklar abi. Bak ciddiyim, hemen Granus'a geçelim lütfen.
Tamam. Bak bak burada lootunu yap, Granus'u basalım.
İsmi Kadaver. Cadaver abi ismi. Hatta beraber de oynamıştık.
Aa biliyorum. Hadi gidip bitirelim.
Vallahi var ya onları bitirmemiz yok mu?
Var var. Aslanım bir daha karşımıza çıkma Faruk deriz.
Aynen öyle, hadi bakalım.
Tamam, ben bir silahım var. Emin misin şey atladıklarına?
E onlar kesin Granus'a gidecekler. Ben onları biliyorum ya adım kadar.
Granus mekanları diyorsun.
Aynen öyle.
Abi tam da var ya, gözüme toz kaçtı ya.
Ne tozu?
Ölürsek bahane olsun. Gözüme toz kaçtı, ondan öldüm. Hasan ben gidiyorum abi.
Ha.
Granus diyorsan öyle bekleyemem yani. Bize bu kadar loot yeter.
Abi ben ne aldım da yeter.
Tamam ben şu önümdeki aveli vuracağım, aşağı doğru gidiyor. Güzel kardeşim. Büyük ihtimalle silah milah yok. Koşturuyordu şöyle. Gel buraya, şeyden yaparız loot'u ya.
Geldim geldim.
Aşağıda var bak, şurada evler var.
Ha Ufuk bak, o Ufuk da benim arkadaşım. İskil Ufuk var ya.
Tamam.
Aa bak bak birini bayılttı. Ca- Kada, o işte Cadaver. Bak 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 Ahmet'i de bayılttı bak.
Onlara şimdi sürpriz yapacağız değil mi?
İnşallah Granus'u atlamışlardır ya.
Burada loot var. M dört var.
Ha, alırım abi.
Gel. Direkt gel al. Ben aldım, çıkacağım direkt. Bir tane çıktı. Şimdi bunlara güzel bir baskın verme zamanımız geldi abi. Bunlar Granus'taysa.
Kadavere bak, herkesi bitiriyor şerefsiz.
Bakacağız. Sesler şuradan geliyor.
Dol. Bir baygın gerçek adam. Ben baygınımı çektim.
Şurada da var. Bir baygın. Bir baygın da ben verdim. Hasan hızlı oynuyoruz. Gel benimle. İşaretlediğim yere rushlayacağız.
Bu önümde var abi, önümde Davut abi.
Önünde. Tamam ben karşıya rushlayacağım. Sen o tarafa bak. O adamı kaldırmasınlar yani, arkadaşım arkadaşı varsa.
Abi rushlamasan iyi olur ya.
Adam baydım adamı
Ben senin baygınını çektim, rahat ol.
çektin mi?
Çektim çektim. Leş gelmedi mi sana?
Okey, hayır gelmedi. Onu başkası baymış.
Gelmesi lazım.
Demek.
Abi o zaman bana leş gelirdi.
Sana gelmedi mi? Gerçi bende iki var ama şu an. Hasan bu tarafa gelme şansın var mı? Çünkü o adam var burada bir yerde abi.
Şu tam botu vurdum, geliyorum.
Ben de adamı arıyorum. Baydım adamı ama okey.
Abi biri burada ha.
Biri burada zaten, buralarda da ben baygın adamı arıyorum, baydığım adamı.
Abi ben onu bitirdim dedim ya, sana leş gelmesi lazım.
Aa.
Abicim bir, bir tane bot vurdun gelirken, doğru mu? Ben de baygını çektim.
Okey.
Leşin iki olması lazım.
Okey okey okey. Sana işaret attığım yere vurdun yani direkt sen.
Önümüz. Aynen.
Oh. Kanka bak bu, bu ayıptı, tamam mı? Şimdi bunun öcünü alacağız abi. Nerede bu adam?
Gördüm. İki kişiler.
Tamam biraz bekle. Sen orada böyle hareketlenmiş gibi yap. Bekle biraz. Tam yerini bir bana işaret atsan çözeceğim.
Bir orada var, bir de burada var.
Tamam bak şimdi. Şuradaki kardeşime soldakine bomba sallayacağım, tamam mı? Al bakayım.
Aa, o da bize sallıyor.
Al bakayım. Aa tepedeler mi? Ulaşmıyor. O zaman şöyle ufaktan iniyoruz abi. Yer değişikliği. Aynı yerde beklemeyelim.
Lan canı bir ya. Anam yanıyorum. Davut abi.
Ciddi misin?
Lan şuna bak. Kit var mı?
Adam nerede?
Kit var mı Davut abi?
Var var. Al şunu.
Aynı yerden adam molotof attı ya.
Abi kalkmıyor mu bunlar hiç yerine?
Yok.
Tamam o zaman ufaktan ufak bir sızma hareketi yapacağım. Güzel kardeşim birisi gitti.
Çok iyisin.
İkisi de biter. Hadi gidelim kardeşim.
Helal.
Böyle yılanlamak yok. Delikanlı gibi. Şurada onun lootu. Delikanlı oyunu yapacaksınız, öyle yok. Bir şeyleri de yokmuş biliyor musun? O yüzden saldırmamışlar. Bunun elinde bir şey yok doğru düzgün. Onda var mı bir şeyler?
Yok abi.
O zaman şöyle yapmayalım. Şurada önümüzde hemen drop var. Şu drop'a gidelim. Bak şurada.
Ben de Anılgil nereye atladı acaba?
Bakacağız abi.
Abi alan dışı da abi.
Tamam tamam sıkıntı yok ya. Alan dışımış abi. Oradan ben bir A V M çekmem lazım. Yakınımıza attı çünkü.
İnşallah A V M vardı da gittiğimize de.
Göreceğiz. Bakacağız. Gelen var mı? Önce ona bakacağım. Oğlum drop'un rengini de değiştirmişler ha.
Allah Allah.
Evet kahverengi olmuş.
Ha.
Bakalım. Üü, sana da M yirmi dört çıktı bak gel. Hem M yirmi dört hem A V M çıktı. Tadından yenmez abi. Şimdi istediğin yere gidebiliriz kardeşim. Alan mı istiyorsun? Alana gidelim. Nereye dersen seninle giderim bu saatten sonra.
Dört de bende dürbün yok hiç ya.
Ben sana dört atarım. dört yeter herhalde.
Yeter yeter. Fazla bile.
Ya şey yapalım da alana bir girelim de. Neredesin Hasan? Bir geride kalma da. Ben sana bir şu gel de dürbününü bir atayım abi.
Anıl daha oyunda.
Tamam. Şuraya bıraktım dürbünü.
İnşallah denk gelirim şu Anılgil'le de. Şunları bir bitiririm ya.
Bakacağız. Göreceğiz. Alan nerede abi? Bunlar çayır çimen dolaşıyordur. Bir çay içeyim. Bulumsuzluğundan falan gelen olur mu?
İyi, bu saatten sonra gelmez.
Eminiz. Neyse.
Abi onlar.
Artık gelirse de yapacak bir şey yok abi, ne yapalım.
Aynen öyle.
Genelde şeyle dolaş da, buslu dolaş da.
Bastım boost'u bastım.
Şey.
Ana Anıl'ı bayılttılar. Tüh. Ya Anıl niye bayılıyorsun kardeşim?
Anıl'ı bizim bayıltmamız lazım değil miydi?
Oo, Anıl'ın arkadaşı da bayıldı. Tamam bunlar bit Aa, bitirdiler Anıl. Yo.
Bakacağız şimdi, göreceğiz abi. Hasan görürsen direkt işaret at. İleride de drop var da oraya giderler mi ki acaba?
Bunlar nerede acaba Anıl? Ben onu merak ettim. Drop'a doğru gidelim abi gel.
Dağa taşa dikkat et de ölümüne yatıyorlar büyük ihtimalle.
Hani şu yargı zero var ya, o da Anılgil'in takımda.
Tamam. Arkadaşlarım onların.
Aynen.
Bakacağız.
Allah Allah. Aha önümüzde.
Dur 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 dur. Geliyorum. Onlar mı?
Bilmiyorum onlar mı değil. Aha onlar onlar vallahi onlar.
Bekle bekle. Bak bende A V M var. Direkt tek atayım.
Tam yerini bilmiyorum abi, önümüzden bir yerden sıktılar.
Tamam. Tamam sorun değil ya. Ha gördüm.
İşaret.
Şurada. Dikkat et. Hasan bayağı yerindeyim bak, kaldıramam seni. Hasan yerindeyim. Molotof atıyor oğlum. Çıkarsa ben vururum. Sen kendine dikkat et. Oğlum benim burada kim var lan? Yakınımda biri var sanki. Çok sıkıştık var ya, burası bok gibi oldu. Hasan arkana bir baksana, arka tarafa birileri var mı? Aa senin karşısındaki Zero biliyor musun?
Arka değil abi. Tam önümde.
Ama önündeki Zero işte.
Ne yapacağım ben? Abi beni korusana, ben alana geleyim senin.
Abi bekliyorum ben seni. Sen gel buraya. Ben gördüğüm anda indiririm. O taşın arkasına kafasını uzatsın yeter.
Abi görüyor beni.
Ben onu görmüyorum işte. Nerede? Bana işaret at.
O şurada. Benim alana gel. Beni koruman lazım. A V M'yi bırak.
Tamam. Sen gir alana. Hızlı ol. Hızlı. Cadaverim baydık.
Aha Anıl Anıl.
Gel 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 gel.
<laughs> Anıl Anıl.
Gel gel.
Abi kit var mı ya? Bana bir kit atabilecek misin?
Kitim gel gel hızlı gel. Dibime bıraktım. Sağlık çantası var. Tamam. Şuradalar Hasan. Biri de
Oradalar. Beni tutsana abi. Tut beni tut.
gel.
Canım çok azdı ya.
Sağ sol her tarafımızda adam var var ya.
Bizim acil alana, gir alana girmemiz lazım da benim kitim yok.
Bıraktım şunu al. Birini baydım.
Helalsin. Abi gel gel alana girelim önce gel.
Biri daha bayıldı. Yargı Zero'yu da baydım. İki kişiyi baydım orada. Şurada bir adam var, haberin olsun şuralarda.
Tamam alana gelsen. Abi kaskım yok şu an, sıfır. Önümüzdekini oynamamız lazım biliyorsun değil mi?
Evet. Hızlı oyna, o adamları kaldırmasınlar. O yargı Zero ne alemde abi? O taraf.
Abi adam hile değilse ben bak. Adam hile değilse bak hile değilse ben şerefsizim.
Abi no. Kim bu?
Bak bu kadar bak adım kadar eminim.
Neyse olsun ya. Elimize sağlık. Yapacak bir şey yok abi. Hile ise de yapabileceğimiz bir şey yok. Güzel maç, güzel.